Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir zamandan sonra Stradivarius'a gideceğiz bugün. Mağazayı gezeceğiz. Birazcık talan ederiz sizlerle beraber. Şimdiden keyifli izlemeler. Şimdi ilk olarak şöyle etekle başlayacağım. Şöyle uzaktan görebilirsiniz. Şimdi elime alayım göstereyim. Bayağı klasik parçalar gelmiş bu arada. Ee, çok güzel böyle keten bir etek. Şöyle yakından göstereyim ve rengi tamamen krem bir şekilde geliyor. Şöyle bir detay var. Bence çok güzel ve çok havalı duruyor. İçi zaten şöyle yarım bir şekilde etek geliyor. Hani bacak dekoltesi var. Fiyatlarına bakalım bunların. Bunun fiyatı şu an iki yüz lira. Güzel. Hani midi boy gelen. Aslında tam böyle yazdan çıkılmadan çok güzel bir parça olabilir. Çünkü tam zamanı şu an. Şöyle takımlar gelmiş bu arada. Ya altını çok beğenmedim ama üstü güzel bir parça aslında. Hani başka şekilde kombinlenebilir diye düşünüyorum. Bu üstünün fiyatı da iki yüz lira. Kolları büzgülü bir şekilde geliyor. Yakası da V şeklinde geliyor. Klasik olarak da kombinlenebilir zaten. Altında yine fiyatını söyleyeyim. Altının fiyatı da iki yüz altmış lira. Elimde de şöyle değişik bir ayakkabı var. Böyle bağlamalı ayakkabılar bana birazcık seksi geliyor. Güzel geliyor yani. E, rengini bilmiyorum, beğenir misiniz ama güzel bir parça. Ya benim hoşuma gitti ilk gözüme çarptığında. Fiyatı bunun iki yüz altmış lira. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle biraz farklı bir pantolon göstereceğim. Şöyle uzağa gideyim. Hani yine krem şeklinde geliyor da bir tık kalın bir kumaşı var bu arada. Şöyle yakından gösterelim. Şöyle bacaklarında cep detayları var. Ee, yüksek bel geliyor. Bol paçalı bir şekilde. Fiyatı bunun üç yüz lira. Ee, bel detayı zaten şöyle görünmez. Hani sadece şöyle bir fermuar kısmı var. Cepli, küçük bir cebi var. Arkası da şöyle. Yine böyle arkasında cep detayı var. Birazcık spor ama bence kumaşından dolayı yani üzerine böyle dantelli büstiyerler gelirse çok hoş bir parça olur diye düşünüyorum. Beğendim yani, farklı bir modeli var. Güzel bir ürün. Ben bu tarz pantolonları seviyorum. Benim hatta buna benzer sarı bir pantolonum var. Hatta birebir aynı model diyebilirim. Hani boy olarak şu altının kesimi de bu şekilde. Sadece şurası düz geliyordu benim. Bunun sadece burası biraz daha göze batıyor. Yani dikkat çekiyor. Yine böyle düz bir pantolon ama bence üstü güzel duruyor. Arkası da düz bir şekilde geliyor. Fiyatına bakalım. Bunun fiyatı da iki yüz altmış lira. Şöyle bir çıt çıtlı body bulduk. Bence bunun dokusu çok harika. Yani şu an elime aldığımdan biliyorum. Keşke bunu elinize <laughs> alıp hissedebilseniz. Bence az önce gösterdiğim pantolonla çok güzel olur diye düşünüyorum. Fiyatına bakalım. Yine V şeklinde geliyor zaten. Hani alıp her yerde kullanılabilir. Bunun fiyatı yüz altmış lira. Çıt çıtlı olması da gayet iyi aslında. Sürekli yukarıda kaymaz. Üzerinize böyle kalıp gibi yapışır. Şöyle ince topuklu bir ürün göstermek istiyorum. Bu arada bayağı şık duruyor aslında. Sadece şöyle bilekten bağlıyorsunuz. Topuğu da zaten ince. Şöyle göstereyim. Zarif bir ürün. Yani havalı da duruyor bana göre. Bunun fiyatı iki yüz altmış lira. Sanırım fix bunların fiyatları, yani topukluların, terliklerin fiyatları o şekilde geliyor da bir bakarız. Hani başka da bulursak gösteririz. Bir de az önceki beyazın bir de siyah rengi var. Hani belki beyaz değil de siyah arıyorsanız onu da gösterelim istedik.
Şöyle küçük cüzdan, telefonluk çanta sanırım bu. Fiyatı yüz lira ama böyle çok sevimli. Hani böyle hemen üstte tak çıkar. Buraya da paralarınızı koyun. Çok güzel, böyle gör, beğenince göstermek istedim. İçi de şöyle. Telefon sığar mı? Her telefon sığmaz ama yani güzel bir ürün bence. Şöyle farklı bir model göstereceğim. Yani az önce gösterdiğim pantolon zaten şu pantolonun aynısı. Sadece bunun modeli farklı. Bir de şöyle böyle yeşilimsi ve siyah bir rengi de var. Hani onlara da bakabilirsiniz. Model ama fix az önce gösterdiğim şekilde. Şöyle yırtmaçlı bir elbise göstereceğim. E, bu arada iç gösteriyor bayağı. Hani ona göre giyinmelisiniz. Yırtmacı çok uzun değil. E, bunu gördük zaten. Satenleri de çok çok mevcut bu aralar. Herkes giyiyor. Fiyatı yüz seksen lira. Arkası da şöyle geliyor. Hani bir gösterelim istedik. Belki buradan almak istersiniz diye. Ya ben çok beğeniyorum duruşlarını falan ama tabii hani iç gösterdiği için bunu değil de daha saten inen bir elbiseyi tercih ederdim. Arka detayı çok güzel bu arada. Şöyle yine bol paça gelen bir pantolon. Bu arada bayağı bol geliyor. Böyle dikine çizgiler zayıf gösteriyor diye biliyorum. Enine çizgiler kilolu gösteriyor. Bunu da <laughs> kamu spotu gibi söyleyelim. Yine şu üstünün gelişini ben çok beğeniyorum bu arada. Bence bu kısım da birazcık ince gösteriyor. Yani çizgili bir şekilde ama arkasında şöyle ip detayı var. E, şuralardan bağlanıyor. Bence güzel, hani bağlanınca da güzel durur diye düşünüyorum. Fiyatı iki yüz altmış lira. Bir de bunun etek modelini de yapmışlar. Burası daha düz gibi geliyor. Enine çizgiler dediğim gibi az önce. Yanları da biraz daha düz bir şekilde iniyor. Fermuarlı bu arada. Tek bir fermuar var ama cebi var mı? Yok. Sadece fermuar detayı var. Böyle altı kesik bir şekilde geliyor. Arkası normal düz bir şekilde iniyor. Üstte nasıl durur bilmiyorum. Fiyatı iki yüz lira. Üstte nasıl durur bilmiyorum dememin sebebi hani hem böyle enine çizgiler hem böyle dikine çizgiler olduğu için, biraz da burası pot durduğu için nasıl durur bilmiyorum ama hani belki denerseniz güzel de durabilir. Şöyle bir tane tişört göstereceğim. Kumaşı bayağı bu arada likralı bir kumaş. Şöyle esnetince görebilirsiniz. Sadece şu ön detayını göstermek istedim. Farklı bir modeli var. Arkası zaten düz geliyor. Bunun fiyatı yüz otuz. Şöyle bir ürün. Şöyle bir elbise göstereceğim. Bu da çok ince. İç gösterme ihtimali yüzde yüz bu arada. Triko geliyor. Şöyle gösterebilirim. Sadece bu çok uzun geldi boyu. Bence bir yırtmacı olsa şurasında yani çok güzel olur diye düşünüyorum. Yine yakası böyle halter yaka şeklinde geliyor. Arkası da zaten düz iniyor. Fiyatı iki yüz lira. Güzel bir şekilde aslında böyle minik topuklularla kombinlenebilir ve bence yırtmaç açılırsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Yine şöyle bir ayakkabı göstereceğim. Fiyatı iki yüz altmış galiba fix yine dediğim gibi. Bağlamalı bir şekilde geliyor. Birazcık hani vintage eski bir tarzı anımsattı bana şu önündeki büzgüden dolayı. Şöyle yandan göstereyim topuk boyunu. Güzel ama bence hani ayakta böyle birazcık şık durabilir. Çok sporlaşacağını sanmıyorum ama şık bir parça bence. Köşe yapmasalardı çünkü gerçekten bence güzel duruyor. Şöyle uzaktan göstereyim. yüz lira bu arada, ince birazcık ama yani şu yakasını ben çok beğendim. Aşırı güzel bir göğüs yakası oluyor. Ben çok beğeniyorum bu modeli. Biraz yanlarında şöyle detayları var ama sıkılabiliyor.
Askısız gösteriyorum ama bence güzel bir elbise. Sadece içine böyle astar giymeniz gerekiyor. Ve yanlardan çok güzel olur. Hafif böyle topuklularla çok hoş olur. Şu an indirimde yüz lira bu arada. Şöyle kumaş bol gelen bir pantolon gördüm. Ee, şurası havuç şeklinde iniyor. Güzel yani, kalçadan aslında tam oturuyor. Sadece bacaklardan bollaşıyor. Üzerinde çok güzel duruyor. Crop ürünlerle daha güzel oluyor. Yani çok kapatmaya gerek yok ürünü. Fiyatı bunun iki yüz lira. Arka cebi yok, sadece şöyle. Önünde iki pens detayı olan e, güzel krem bir kumaş pantolon. Hem iş yerinde hem böyle büstiyerlerle güzel şıklaştırabilirsiniz. Bir de aynı modelin böyle desenlisi var. Hani bu tarz bir şey arıyorsanız da hani düzdense böyle çizgili bir şey arıyorsanız bu da klasik bir parça. Her yerde giyilebilir. Bunun fiyatı iki yüz liraymış bu arada. Güzel bir ürün. Bir dur, arkada şeyi de var. Ay bunu çok beğendim. Şöyle düz İspanyol tarzında inen bir pantolon var. Bir de bunun üst, büstiyerini yapmışlar. Kumaşı bu arada kadifeyi andırıyor bir tık. Ama değil. Fiyatına bir bakayım ama önce. Fiyatı ne kadarmış? Bunun fiyatı iki yüz lira. Şimdi de üstünün büstiyerini göstereyim. Takım olarak alınabilir çünkü gayet güzel bence. Üst büstiyeri de bu şekilde. Yani ikisini takım olarak hayal ederseniz bence gayet güzel. Çok hafif bir bel açıklığı olabilir ama çok hoş duracağına eminim. Bunun fiyatı da yüz lira. Yani tek de alabilirsiniz. Çift de alabilirsiniz takım olarak. Bence ikisi de çok hoş. Şöyle saten inen bir elbise göstereceğim. Desenleri çok güzel bence. Şu detayı da güzel. Yani göğüs kısmını güzel gösteriyor diye düşünüyorum büzgü hali. Kollardan zaten ayarlanabilir bir şekilde geliyor. Fiyatı yüz seksen lira. Uzaktan da şöyle görebilirsiniz. Bayağı ince bir ürün. Şöyle şort göstereceğim iki renkten. Böyle hem krem hem de böyle biraz daha beyaz rengine kaçan iki şekilde böyle renklendirme yapılmış pantolonda. Fiyatı iki yüz elli lira. Güzel bir şort bence. Arkası zaten düz geliyor. Alınabilir. Şöyle etek göstereceğim. Hem bu rengine hem de şöyle elimdeki, e, biraz daha krem rengini göstereceğim. Kumaşı bu arada, e, bayağı likralı ve penye şeklinde gelen bir kumaşı var. Fiyatı yüz altmış lira. Aslında hem böyle kışın hem de yazın da kullanılabilir diye düşünüyorum. Beli şu şekilde lastikli geliyor oluşu da güzel aslında. Tam böyle belden sarıyor. Hafif böyle kalçalardan bir tık bol iniyor. Çok kalem de değil. Çan şeklinde gibi diyebiliriz. Şöyle küçük yırtmaç detayı var. Ben beğendim. Güzel bir etek. Yani ikisinin rengi de çok güzel aslında. Şöyle göstereyim. Şöyle aslında, e, triko inen bir eşofman diyeyim bence. Bol paça şeklinde gel- geliyor. Fiyatı bunun iki yüz lira. Ya bayağı iç gösteriyor bu arada. Hani ben şuradan yansımayı görebiliyorum. Renkleri mevcut. Hem böyle kahverengisi var. Birazdan siyahını ve yeşili de elimde gösteririm. Hani göstereyim. Boy olarak da şöyle.
Bayağı uzun bu arada. X small olmasına rağmen yukarıda tuttuğunu varsayalım. Böyle ayakkabının tam üzerinde bitiyor. Hani çok kısa boylarda birazcık kestirme olabilir. Bir de siyah ve yeşilini de gösterelim. Siyah rengi de bu şekilde iniyor zaten düz. Ha, şu bağlama detayını göstermedim. E, ayarlanabiliyor bu arada beli. Böyle bir bağlama detayı var. Bir de şöyle elimde koyu bir yeşil rengi var. Hani üç rengi de mevcut. Hangisini isterseniz bakabilirsiniz. Bu arada şimdi gördük. Bunların üstleri de varmış. Hepsinin modeli bu şekilde. Bunu tek göstereyim. Renkleri mevcut. Yeşili ve siyahı da var. Böyle altı şu şekilde ve kolları da aynı şekilde geliyor. Bunun fiyatı da yüz liraymış. Ya şöyle bir etek göstereceğim. Gerçekten çok beğendim. Hatta şortlu etek. Bence çok güzel. Ben şortlarda daha rahat ediyorum. E yine şöyle bağlama detayı var. İsterseniz buna farklı bir kemer de kullanabilirsiniz. Çok güzel inen bir keten etek. Fiyatı yüz altmış lira. Birazcık fırfırlı geliyor. O da çok güzel bence. Arkası da normal şu şekilde iniyor. Farklı bir rengi var mı bunun? Yokmuş. Başka şort gösterelim. Böyle güzel bir etek. Şöyle mini bir şort göstereceğim. Bu da hem böyle tam yazlık aslında. Yaz bitmeden alınabilir bir parça. Bunun fiyatı da yüz altmış lira. Şöyle düğme detayı var, çıt çıtlı ama beli lastikli olduğu için çok rahat alttan geçirilebilir. Arkası da böyle düz iniyor. Şu detayı var. E, belinden sıkıp ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir şort. Şöyle bir gömlek göstereceğim. Yine böyle keten şeklinde geliyor. Fiyatı yüz altmış lira ama sadece bu rengi var sanırım. Tek cepli bir detayı var. Kısa kollu aslında. Böyle bu şortların üzerine, eteklerin üzerine olabilir. Ama ben böyle beyaz kot şortlarla çok yakıştırıyorum bu tarz modelleri. Bakabilirsiniz, zaten tam yazlık bir ürün. İnce de bir ürün. Aslında bunları her sene görüyoruz. Yani aslında bu model hiç bitmeyen bir model. E, derisi süet geliyor. Şöyle yakından gösterelim. Hani belki süet alır mısınız almaz mısınız bilmiyorum. Sadece bağlama detayı böyle normal bir şekilde geliyor. Deri bir şekilde. Bunların fiyatlarına bakalım. Bunun fiyatı iki yüz otuz liraymış. Hani böyle zarif bir şey arıyorsanız olur. Ve topuk boyu da şu şekilde diyebilirim. Şöyle topuklu bir ayakkabı göstereceğim. Bu arada fiyatları bunun iki yüz lira. Aslında bunun şu tarz terliğini görmüştük. Buradan sonrası düz gelenlerden görmüştük. Hani şöyle bence kalın topuk güzel duruyor. Rengi de böyle bayağı koyu bir krem. Topuk boyu da şu şekilde. Hani böyle bir şey arıyorsanız veya tercih ediyorsanız önerebilirim. Burada da bulmuşken gösterelim. Mesela az önce gösterdiğimiz siyah rengi de var. Ben siyah rengini de çok beğendim. Hatta bana kalırsa siyahı daha güzel gibi geldi. Çünkü ben hani bu tarz renkleri daha çok kombinleyebiliyorum. O birazcık bana koyu geldi. iki yüz lira bence bu da güzel bir ürün.
Şöyle klasik inen bir etek göstereceğim. Bunun derin bir yırtmacı var bu arada. Tam şuradan aşağısı yırtmaç şeklinde geliyor. İç göstermiyor kesinlikle. Az önce baktık. E, fiyatı bunların iki yüz lira. Renkleri de mevcut. Şöyle bir detayı var. Hani burası büzgülü bir şekilde geliyor. Nasıl durur bilmiyorum. Bunların büzgüleri daha mı düz? Evet. Sanırım elindekinin böyle bir sorunu var. Şöyle duruyor aslında. Daha düz bir şekilde iniyor. Üstüne yine büstiyerlerle güzel olur. Bir de şu kahverengisi var. Yani şöyle üç rengi mevcut. Yani hangisini tercih ederseniz. Şu tarz gömlekler göstereceğim size birazcık. Fiyatı yüz altmış lira. Hani böyle renkli gömlekler arıyorsanız önü açık veya önü kapalı şortların üzerine de kullanabilirsiniz. Kolunu şöyle bol inişini seviyorum ben. Hatta biraz daha şu baştan daralıp bol gelse benim daha çok hoşuma gidiyor. Bu renginde var. Bir de şöyle şu tarz var. Yine aynı şekilde geliyor. İnişi de aynı ama renkleri farklı. Hani bu tarz da olabilir. Hem şöyle yeşili. Bir de şöyle var. Belki hani çalışanlar da bunlara bakabilir. Şöyle şu tarzda da var. Bu da güzel aslında. Üçü de gayet güzel parçalar. Klasik parçalar. Şöyle ceket göstereceğim. Az önce gösterdiğim pantolonun ceketi diyebiliriz bence. Aslında hem eteğiyle hem ceketiyle de kombinlenebilir. Şöyle normal ceket yarım kol geliyor. Şöyle cep detayı var. İki tane de düğmesi var. Fiyatına bakalım. Bunun fiyatı üç yüz liraymış. Bu arada bayağı ağır ve içi astarlı bir şekilde geliyor. Kolları vatkalı mı? Bakalım. Bir tık belki. Şöyle çizgili bir ceket. Şöyle bir ceket göstereceğim. Aslında hem kumaşı çok kalın, uzun kollu bir ceket. Hem de rengi bence çok göze çarpıyor. Bunun fiyatı dört yüz lira. İçi astarlı bir şekilde geliyor. Aslında böyle iş yerinde, nikahlarda ağır bir şekilde de giyilebilir. Bayağı hani dikkat çekici olabilir. Şöyle iyice bakabilirsiniz. Fiyatını bir tık pahalı buldum ama indirime girebilir diye düşünüyorum. Arkası da şöyle düz bir şekilde iniyor. Yani arkasında herhangi bir pensi falan yok. Böyle düz inen bir ceket. Evet, videomuz bu şekildeydi. Aslında Stradivarius'u ben böyle çok büyük umutlarla gitmiştim ama bu sefer hem çok kışlık ürünleri çok getirmişler. Biz size videoda göstermedik. Ve böyle gösterebileceğimiz çok ürün de bulamadık açıkçası. Hani kış sezonu çok erken gelmiş, sonbahar çok erken gelmiş. Ben biraz daha yazdan çıkamamış bir Stradivarius bekliyordum ama öyle değildi. Sadece gösterdiklerimize hani yer verebildim. Diğer ürünlere hiç yer vermedim. Yani eğer şimdiden kış sezonuna, sonbahar sezonuna hazırlık yapmak istiyorsanız yine de bir bakabilirsiniz. Bunu da burada söylemiş olayım. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.